Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Yine güzel bir lezzet. Hakikaten vitamin deposu. Yani hindi. Hindi deyip geçmeyin bakın. Beyaz et. Muhakkak ne diyoruz her zaman bol bol yiyelim. Evet. <clears throat> Robotta.
Evet, aslında beyaz et de kırmızı etten hiçbir farkı yok Ayşegül Hanım.
Aynen öyle.
İyi pişirdiği zaman hele but kısmı normal yemeklerde şey yapsa, evet.
Ben çok iyi biliyorum. Çok sık sık yapıyoruz gerçekten. İyi oldu yani. Kırmızı et tadında ve kıvamında oluyor.
Aynen öyle.
Muhteşem robotta, <laughs> robotumuzda biliyorsunuz hindi boynu kavurması yapıyoruz. 1 kilogram hindi boynu, 1 tatlı kaşığı pul biber, karabiber ve tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan, 2 adet biber, 2 adet de domates kullanacağız. Bir de sos hazırlıyoruz. Sosu için de 2 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı da tuz, karabiber ve pul biber.
Evet.
Çok güzel oluyor. Usta bir şey söyleyebilir miyim kavurmaya geçmeden önce?
Tabii.
Şimdi böyle bizim aile kalabalık, küçük çocuklar da var biliyorsun. Hepsi böyle 1 yaşından 0 yaşından hatta başlıyor. En büyüğü daha 13-14 yaşında.
Hindi boynuyla büyüyorlar.
Yok şey, evet annem şey yapıyor. Çocuklara da böyle kemikli diye haşlayıp haşlayıp ellerine veriyoruz. Çok güzel oluyor. Çocukları olanlar
Evet, çocuklar uğraşıyor değil mi? Evet.
bunu yapsınlar bence.
Evet, haşlaması biliyorsun tavuk suyu veya da hindi eti suyu, kemik suyu çocuklar için çok iyidir.
Çok güzel oluyor. Birebir.
Çok yararlıdır. Bol bol tüketmemiz lazım.
Aynen öyle. Küçük çocuğu olanlar, yeni diş çıkaran çocuklarınıza ne yapın? Haşlayın bol bol, inşallah yedirin.
Evet.
Bunu da paylaşmak istedik.
Zaten çocuklar alıştı mı bir daha da bırakmazlar.
Bırakmazlar.
Siz bıraktınız mı?
Aynen öyle. Ben bırakmadım. <laughs>
<laughs> İyi o zaman. <laughs> Siz bırakmadıysanız sıkıntı yok.
Benim içimdeki çocuk hala yaşıyor zaten biliyorsunuz. Ben hala bırakmadım yani.
Evet.
Çocuklukta başladım, hala devam ediyorum. Evet, robotumuzu çeviriyoruz şöyle.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünkü yine güzel yemeğimizi ne yapacağız? Şöyle robotumuzda hazırlayacağız.
Evet. Şöyle bir açalım altını. Her zaman anlattığımız gibi zaten artık robotumuzu bizlerden daha iyi tanıyorlar usta.
Evet, bizlerden daha iyi tanıyorlar.
Aynen öyle. Izgara yapıyoruz. Her çeşit ızgara yapılıyor. Şöyle çevirdiğiniz zaman da tepsisinde derin böyle bir tava şeklini aldığı için ne yapıyoruz? Her türlü yemeği hazırlayabiliyoruz. Şimdi de ne yapacağız? Hindi boynunu kavuracağız inşallah.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, ne yapıyorsunuz? Şöyle bir çay bardağı kadar yağınızı içine ilave yapıyorsunuz ve güzelce yıkadığınız hindi boyunlarını şöyle robotumuzun içine
Güzel bir dizelim.
dizeceğiz.
Evet.
Ve yavaş yavaş ısınsın.
Hatta ne yapalım? Şöyle kapağını kapatalım. Biliyorsunuz kapağı da çok güzel.
Aynen öyle.
Yemeğimizin, etimizin daha yumuşak pişmesini buharın içinde hapsederek sağlıyor. Bir deliği var. Buradan ufak ufak buharını veriyor. O çok etkilemiyor zaten. Etimiz hem daha çabuk hem lezzetli hem de güzel bir şekilde pişecek.
Kısa sürede pişmiş oluyor. Yani çok güzel. Yani her şey yapabiliyoruz robotumuzda ne istesek.
Aynen öyle.
Şöyle o yavaş yavaş pişerken ben de şöyle diğer malzemelere geçiş yapayım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle ilk önce 4 adet soğanımız kalmıştı. Soğanlarımızı 3 tanesini şöyle büyük büyük bir doğrayalım sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle doğrayıp kenara koyalım. Evet.
İri iri, değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Böyle biraz daha büyük olsun. Soğanlarımızı doğradıktan sonra biberlerimizi de biraz büyük büyük doğrayacağız. Şöyle biberlerimizi de alalım. Evet, şöyle biraz fazla alalım. Şöyle soğanlarımızı doğradıktan sonra biberlerimizi de şöyle bir aynı şekilde biraz büyük büyük doğramamız lazım. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Onları da şöyle tabağımızın içine alalım.
Evet, hindimiz piştikçe ilave edeceğiz malzemeleri de.
Evet, aynen öyle. Şöyle.
Tabii bir yandan yemeğimiz pişerken de biraz sonra ne yapacağız yine sizlerle biliyorsunuz 2 gündür başladık. Bugün 3. günümüz. İnşallah yine <laughs> sirkenin faydalarına devam edeceğiz. Artık sirke hayatımızı oldukça kolaylaştıran hem mutfakta hem evimizde hem de kendi kişisel böyle bedensel sağlığımızda, temizliğimizde de oldukça kullanışlı, uygun, ucuz ve gayet sağlıklı bir artık ne diyelim alternatif bizler için doğal, güzel bir malzeme. Biraz sonra inşallah ne yapacağız? Yine onlarla ilgili güzel bilgiler vereceğiz. Biliyorsunuz cam temizliğinde, araba temizliğinde, dedik ki koltuk temizliğinde, işte tükenmez kalemlerde, mürekkeplerde her yerde kullanabilirsiniz. Küf tutmuşsa eğer banyolarınız evinizde yine aynı şekilde sirkeyi kullanarak bütün bu olumsuzlukları kökünden silip kaldırabileceksiniz inşallah.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Soğanımızı doğradık. Biberlerimizi doğradık. Domateslerimizi hazırladık. Onları şöyle kenara koyduk. Bunlar böyle kenarda beklesin.
Hı hı.
Biz de şöyle tekrardan Şöyle güzel tavamızda şöyle güzel bir sos hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle tavamızı koyduk. Tavamızda aynı normal robotumuz gibi sevgili izleyicilerimiz. Bunda da ne isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle çevirdiğiniz zaman ızgara çeşitleri. Ne isterseniz pişirebilirsiniz. Aynı yine su haznesi var. Koku duman vermesin diye su dolduruyorsunuz. Ne isterseniz pişirebiliyorsunuz. Şöyle çevirdiğiniz zaman da sulu ne isterseniz pilavdan tut, kuru fasulye ne isterseniz yapabilirsiniz. Kek kalıbı olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle tavamızı ocağımıza koyalım sevgili izleyicilerimiz. Altını yaktık ve şöyle biraz da sıvı yağımızı içine ilave yaptık. Tekrardan şöyle bir adet soğanımızı şöyle küçük küçük doğruyoruz. Güzel bir sos hazırlayacağız. Bu bizim malzememiz sos için sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Şöyle soğanımızı doğradıktan sonra şöyle bir dişle sarımsağımızı doğrayalım.
Salçalı sos hazırlıyoruz.
Evet, sarımsak biliyorsunuz çok vitaminli, bol bol tüketmemiz lazım.
Kesinlikle öyle.
Şöyle ne yapıyoruz? Soğanımızı tavamıza ilave yaptık sevgili izleyicilerimiz. O yavaş yavaş ısınsın, kavrulsun.
Kavrulsun.
Şöyle size vereyim. Kavrulurken şöyle ben de tekrardan 4 adet biberi aldım sevgili izleyicilerimiz. Soğanlarımız pembeleştikten sonra şöyle güzel bir sos hazırlayacağız. Bu malzemeleri içine ilave yapacağız. Şöyle.
Şimdi bizler mutfaktayız. Sürekli bahsediyoruz. Mutfak bizleri mutlu ediyor. Yemek hazırlamak bizleri mutlu ediyor. İnanın bu her zaman öyle. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Robotun altını yapmıştınız değil mi?
Evet. Yaktık. Robotumuzda şu an etlerimiz pişiyor ama zannedersem şurada bir problem var. Bir saniye şunu bir halledelim.
Tamam.
Evet, tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz,
Evet.
tavamızda şöyle soğanlarımızı <laughs> ilave yaptık. Şöyle soğanlarımız yavaş yavaş kavrulurken ben de şöyle biberleri küçük küçük <laughs> evet doğrayıp
Siz biberleri doğrayın, biraz sonra ben <laughs> çok güzel bir şiir okuyacağım mutlulukla ilgili.
şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? <laughs> Güzelce soğanlarımızı pembeleşince kadar kavurduk ve kavurduktan sonra şöyle bir tane havuç da içine ilave yapıyoruz. O havuç ona çok güzel bir tat ve lezzet verecek. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir sos hazırlıyoruz. Havuçları da güzelce soğanla beraber kavuruyoruz. Soğan ve sarımsağımız. Evet, şöyle.
Bu arada havuçlar sonradan ilave edildi değil mi?
Evet, sonra da ilave yaptık.
Evet, biz soğan demiştik, salça demiştik ama siz de ne yapabilirsiniz?
Daha güzel bir görüntü versin diye.
Sonradan yine havucu, bakın biber de ilave edeceğiz. Bunları da ilave edip lezzetine lezzet katabilirsiniz.
Zaten biber domates yazmıştık ya, şiş yapmış. Evet. Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz.
Yakıştıktan sonra her şeyi ilave edebiliriz ama dediğiniz gibi sırf böyle hani kendimizce ne kadar çok malzeme koyarsam veya ne kadar çok baharat katarsam güzel olur diye de bir şey yok.
Aynen öyle. Yok, evet, yakışan Ve tat vereni kullanmamız lazım.
Uyduracağız. Hı hı.
Mesela biz diyoruz ki bütün etli yemeklerde veya da soğan kullandığımız yemeklere 2 adet biberi de soğanla beraber kavurdukları zaman çok güzel bir lezzet tat verecek. Hakikaten de çok güzel bir lezzet tat veriyor. Farklı bir tat veriyor. Biliyorsunuz biberin kendine has bir aroması var, bir tadı var. Onu ne yapıyor? Soğanla veya da o kavurduğunuz malzemeyle özleştiği zaman o tadını veriyor ve yemeğiniz çok güzel oluyor ve çok da lezzetli oluyor.
Aynen öyle.
Tekrardan şöyle size bir hatırlatalım. Önce soğanımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Sarımsağımızı içine ilave yaptık. Ondan sonra bir adet havucumuzu içine ilave yaptık. Kavurmaya devam ettik sevgili izleyicilerimiz. Güzelce bir kavurduktan sonra biberlerimizi içine ilave yaptık. Kavurmaya devam ettik. Ondan sonra domatesimizi içine ilave yaptık. Güzelce malzemelerimizi hepsini içine ilave yaptıktan sonra şimdi de 2 yemek kaşığı kadar salçamızı içine ilave yapıyoruz. Şöyle güzelce salçamızı kavurmamız lazım. O kavrulurken biz de şöyle tekrardan ne yapalım? Baharatımızı ayarlayalım. Şöyle az bir şey karabiber, çok fazla olmayacak şekilde. Az bir şey pul biber. Temizden de içine ilave yapalım sevgili izleyicilerimiz. Ve bunları içine ilave ettikten sonra çok hafif biraz da tuzumuzdan içine ilave yapalım. Fazla olmasın çünkü biliyorsunuz diğer yemeğimizin içine de tuzumuzu attığımız için fazla tuzlu olmasın yemeğimiz. Ve malzemelerimizi güzelce içine ilave yaptıktan sonra güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Çok hafif bir suyumuzla açacağız birazdan. Ama salçamızı çok iyi kavurmamız lazım. Hem güzel bir renk versin hem de midemizde yanma ve ekşime yapmaması için.
Evet, kavrulsun güzelce. Sonra suyunu ilave edeceğiz.
Tamam. Evet.
Hindilerimize bakalım isterseniz usta.
Şöyle bir hindilerimize bakalım sevgili izleyicilerimiz. Harika bir şekilde.
Evet, hindi boynu kavurması, kızartması yapıyoruz.
Evet, gördünüz. Evet, şöyle. Güzelce gördüğünüz gibi robotumuzda harika bir şekilde sevgili izleyicilerimiz pişime devam ediyor. Şöyle 3 adet biberimizi de içine ilave yaptıktan sonra tekrardan kapağını kapatıyoruz. Tuzunu, karabiberimizi vermiştik ve kaynamaya devam edecek onlar.
Evet, o güzel kaynasın, kaynasın programın sonuna kadar sonra alacağız zaten. Şimdi ne yapalım? Yavaş yavaş üçüncü yemeğimize geçelim.
Evet.
Malzeme listemizi verelim. Yine güzel bir lezzet hazırlayacağız sizlere. Hindi boynumuz da şu an pişmeye devam ediyor boyunlar ızgaramızda. Ne yapmıştık? Önce soğanları ilave ettik. Biliyorsunuz hindileri yağda güzel bir kavurduk. Güzel kavrulduktan sonra soğanımızı ilave ettik. Biraz da soğanlarla kavruldu. Sonra biberlerimizi iri iri ama hepsi böyle iri olacak şekilde ilave ettik. Onlarla beraber piştikten sonra şimdi de yine iri bir şekilde doğradığımız domateslerimizi yemeğimize ilave ediyoruz. Şöyle gördünüz ve yine kapağını kapatıyoruz. Pişmeye devam ediyor domateslerle beraber. Evet.
Hindilere gidelim. Bakalım hindiler ne yapıyorlar?
Hindilere bir gidelim. Gıdıklamıyorlar tabii ki.
Evet.
Gıdaklamıyorlar pardon. Gulu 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 diye ses çıkarıyorlar.
Tamam, şöyle güzelce pişmiş zaten.
Hı hı.
Robotumuza zaten hemen kısa bir sürede sevgili izleyicilerimiz pişiyor.
Bir de hindi eti şöyle bir şey usta. Ne kadar çok pişirirsen pişer ama yine de tabii ki tavuk yumuşaklığını elde edemeyiz.
Yok, elde edemezsin.
Çünkü hindinin eti biraz sert olduğu için çok da böyle hani aman pamuk gibi olmadı, niye pişmedi diye aklınızda sızlanmayın, gulu gululamayın.
Biraz sert olur yani. Sızlamayalım. <laughs> Evet. Şöyle. <laughs> Sevgili izleyicilerimiz ne yaptı? Güzelce bir hindilerimizi de hazırlanmışız.
Evet, şöyle bir çevireyim.
Şöyle.
Benim de şu takıntılarım yok mu? Heh, şöyle.
Evet. Şöyle bir alalım. Şöyle kenara aldık sevgili izleyicilerimiz.
Robotumuzun da altını kapatalım.
Evet. Şöyle sosumuzu da alabiliriz kenara. Onu alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Evet, evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir tane hindi boynunu şöyle alalım servis tabağımıza. Hatta siz ne yapabilirsiniz? Şöyle yanına 2 adet de domates biberden de koyabilirsiniz. Şöyle bir kaşık
Oh, bir de suyuna da ekmeğinizi bandırın.
sosunuzu koyup servisi bu şekilde de yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Evet, gayet güzel oldu. Şöyle koyalım usta istersen.
Şöyle koyalım. Fatih'im, bu senin canım benim.
Evet. Dualarımız sizlerle tabii ki. Temennimiz her zaman olduğu gibi acılardan uzak, sağlıkla, sıhhatle inşallah güzel bir şekilde güzel günler, bir yaşam diliyoruz tabii ki.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Aslında bitmesini istemediğimiz Allah-u Teala yine diyoruz dualarınızı kabulü dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.
Evet, hepinize iyi akşamlar.